Şunun elektrik ya.
Çok fena yapmış.
Güzel toplamış.
Hurdacıdan topladım işte, normal şeylerde de dükkanlardan topladım. Sanayiden falan. Çalışıyor, tek şeyde bir sıkıntı var şu anda, onu yapacağım ama devir saati çalışıyor.
İsmail soruyor da.
O şekilde.
Mehmet. Ali Hoca'ya söylesenize.
Şey dalmışık arabaya.
Atakan somun düştü.
Nelere basın?
Geliştirmiş ya.
Yine yapacak yerleri var hocam.
Evet. 24 kilometre gidiyor işte, bir de 2,5. İyi, 1 kilometre.
Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyorum. Bilgisayar bölümündeyim. Sonra bir yandan bilgisayar işiyle uğraşıyorum. Bir yandan öyle motor işiyle, mekanik işlerle uğraşıyorum. İşte sanayide vakit geçiriyorum boş zamanlarımda. Üniversite hazırlanıyorum şimdi. Şu an yani kendi hobimle de uğraşıyorum, arabayla uğraşıyorum. Hep ufaktan başladım. Zamanla işte zincir attı, dişli koptu vesaire. Onun gibi birçok şey oldu. İşte 3 sene oldu hala. 3 sene oldu hala toparlıyorum. Yani bu hale geldi. İşte Giresun'dan buldum parça, sanayilerde buldum, hurdacılarda zamanla öyle yavaş yavaş toplayarak ya bu hale getirdim işte. Motosikletten var, bisikletin parçaları var, ilaçlama motorlarım var. Sonra Jeneratör motorun parçaları var. El arabası lastiği, araba lastiği var. Sonra işte normal nasıl diyeyim şasiyi normal profilden hazırladım. Sonra üstüne normal motoru dizayn ettim. Gerisinden devamlı getirdim. Böyle mesela uzatma konuları arabaları söküyordum. Normal elektronik ne varsa söküyordum öyle. Onlarla başladı. Böyle ilerledi. En sonunda işte bir motor yapmıştım. Motordan sonra işte normalde bu sistemden bisiklet dökesim vardı. Sonradan baktım dört tekere çevireyim dedim. Bu hale geldi işte. Motosiklet yapmıştım bir tane. Ağaç motorundan. Sonra bir tane ilaçlama motoruna yaptım. Sonra buna başladım. Tabi bu küçüktü bayağı. Bunu sonradan büyüttüm. Aslında şimdiki bu benzinli yerine elektriğe dönmek ama bunun için tabii maliyet gerekiyor. Yani daha çok böyle şeyler görmek isterim. Mesela bunu elektrikle çevirmek isterim ama maliyetim olmadığı için çok şey yapamıyorum. Sonra işte mesela bir araba fabrikasında, TOGG'un araba fabrikasında çalışmak isterim. Elektronik sistemi hatta yazılım üzerinde çalışıyorum ayrıyeten. Bilişim bölümündeyim. Yani şu an böyle devam ettiriyorum. Yani hedefim yani bu arabayı geliştirip daha çok elektrikli hale çevirmek. Güneş panelleriyle giden.
Atakan çok yetenekli bir çocuk. Özellikle ilk önce yaptığı araç motorlu bisiklet. Ağaç motorundan yaptı bunu. Daha sonra ilaçlama motorundan bir bisiklet yaptı. En sonunda da bu gördüğümüz aracı geliştirdi. Bilişim teknolojileri alanında gördüğü robotik kodlama dersiyle beraber yetenekli bir çocuk. Kendini geliştirebilir. İleride Türkiye özellikle TOGG aracının çıkmasıyla beraber araç üretiminde, onun çalışmalarında görev alabilir. Geleceği parlak. Üniversiteyi kazandığı takdirde Atakan'ı daha iyi yerlerde göreceğimize inanıyorum yani.
Adam ya. Bisiklet dişlerinden şuradan buradan. Zincir.